Atlantis 13'te beraberiz. Gizem devam ediyor. Yola devam. Yola devam ama gözlüğü almak lazım. Onu alıp saygımızı sunmak lazım. Yola devam ediyoruz. Sayfa 56'daydık yani. Devam ediyoruz. Tabii ki kara büyüye zamanla ilgi azalmaya başlamıştır. Uzun zaman sonra zaman da akıp geçiyor. Tabii ki bu arada yeni Semit Hanedanı ayrıca büyücüdür. Altın kapılı şehrin tahtını ele geçirmiştir. İkinci haritada belirtildiği gibi Tolteklerin güçlerinin kalmadığı, artık halkı yönetemedikleri, bununla beraber burada yaşayan çok sayıda Toltek halkının olduğu ama artık Ari ırkın ön çağlarda bu kıtada kalmadığını görürüz. Üçüncü haritada <clears throat> zamanlamada görülen Ruta adasında Toltek Hanedanlığı egemenliği ele geçirmişti. Tabii ki diğer kabilelerde, boylarda, krallarının yardımıyla adanın büyük bir kısmında bu hanedanlık kara büyücülüğü, lan ne kara büyücülükmüş bu ya. Bir tarafta zayıflıyor, bir tarafta yine büyüyor yani. Bu hanedanlık kara büyücülüğü genişleterek devam ettiriyordu. Şu gizeme bakın. Genişleterek, kara büyücülüğü genişleterek devam ettiriyordu. Bunu dört zaman tarihinde görürüz.
Tabii ki kaçınılmaz olan kıyamete, tufana kadar büyük çapta olan, tabii ki kaçınılmaz olan kıyamete, tufana kadar büyük çapta olan bu tufan dünyada büyük temizlik yapmıştır. Tabii ki kaçınılmaz olan bu kıyamete, tufana kadar büyük çapta olan bu tufan dünyada büyük temizlik yapmıştır. Korkunç bir şekilde sonuna kadar devam etti. Devam etti. Ta ki Poseidon adasının yok oluşuna kadar. Gizem devam ediyor. Bak ya. Sayfa 57-58 devam ediyoruz. Toltekler Poseidon'da nüfusları azdı. Poseidon'daki halk birbiriyle karışmışlardı. Poseidon'daki halk birbirleriyle karışmışlardı. İki krallığın ve küçük cumhuriyet olan bu adadaki yöneticiler doğu tarafını paylaştılar. Adanın kuzey tarafını aynı zamanda rahip olan kral yönetiyordu. Ya şu rahiplere bakın, ne yerdeler ya. Buraya bakın. Aynı zamanda rahip olan krallar yönetiyordu. Adanın güneyinde ise atalarından kalan gelenek törelere göre burayı yönetecek yöneticiler halkın seçimiyle seçiliyorlardı. Adanın güneyinde ise atalarından kalan görenek törelere göre burayı yönetecek yöneticiler halkın seçimiyle seçiliyorlardı. Irk hanedanlığı kaybolmuştu. Irk hanedanlığı kaybolmuştu. Ama arada sırada Toltek asıllı krallar nadiren de olsa meydana çıkıyorlardı. Bazen kuzeyde, bazen güneyde olmak üzere. Uzun zaman araştırmalardan sonra Toltek ırkının durumunun üzerinde fazla durmayacağız. Ana hatlarıyla, karakter yapılarıyla, siyasi yapılarıyla dört alt ırkı tanıtmaya devam edeceğiz. Dört alt ırkı tanıtmaya devam edeceğiz. Ama bir şey var ki bu dört alt ırk Toltek uygarlığına asla ulaşamayacaklardır. Bu Toltekler bayağı şeymiş, inanılmaz. İnanılmazlarmış Toltekler.
Toltek uygarlığına asla ulaşamayacaklardı. Tolteklere benzer ve aynı eğilimde olan, Tolteklere benzer ve aynı eğilimde olan Turan ırk. Turan ırk. Feodal sistemi bulup geliştirmişti. Tolteklere benzer aynı eğilimde olan Turan ırkı feodal sistemi bulup getirmişti. Demek ki dünyada feodallığı getiren Turanlarmış. Turanlarmış. Feodal sistemde her bir bey yaşamış oldukları toprakların, yani feodal sistemde yaşayan beyler, her bir bey yaşamış oldukları toprakların iktidar sahipleriydiler. Bu beyler bazen yüce divan kurup, krallarını bile öldürüp cezalandırırlardı. Bu beyler bazen yüce divan kurup krallarını bile öldürüp cezalandırırlardı. Herkes kendi yerini ve haddini bilecekti. Turanlar ırk olarak azgın, disiplinsiz, Turanlar ırk olarak azgın, disiplinsiz, aynı zamanda çok güçlü ve acımasızdılar. Turanlar ırk olarak azgın, disiplinsiz, aynı zamanda çok güçlü ve acımasızdılar. Burada en ilginç olan olay ise Turan ırkının sosyal yaşamları, deneyimleri, siyasi orijinleri yani. Siyasi orijinlerine küsmeleri. Doğal olarak sütunlarda gördük. Ahlak ve törelerini dahil olmak üzere. Tolteklerle olan her savaşta Turanlılar her zaman yenilmişlerdi. Bu durum karşısında. Demek ki öyle savaşlar oluyor ki her zaman kaybediyorlar yani Turanlılar. Çünkü Toltekler o kadar ilerlemiş ki, yani, o kadar gelişmişler. Çok büyük de bir uygarlıkmış yani Toltekler yani. Diyor ya zaten 4 tane 4 alt ırk diyor, hiçbir zaman diyor Tolteklerin uygarlığına ulaşamamışlardır diyor.
Tabii arkadaşlar bu bahseden zaman süreleri çok uzun zamanlar. Ya binlerce yıl ya. Yüz binlerce yıl geçiyor ya. Yüz binlerce yıl geçiyor. Hemen oluşan şeyler değil ya. Yani biz bugüne geldik ama, biz bugün konuşuyoruz ama diyebileceğimiz milyon sene geçmiş yani. Yani insanoğlu evrimleşerek buralara gelmiştir yani. Tabii çok büyük acılar çekilerek yani, çok büyük felaketler yaşanarak çok şeyler, çok şeyler yaşanmıştır. Ki bizi şaşırtmasın ki bir milyon sene önceden bahsediyor. 800 sene, milyon sene bahsediyor diyor işte. 3 milyon sene önceden bahsediyor yani. Turanların komşuları yani her zaman yeniliyor ya. Bu durum karşısında Turanların komşuları bu duruma çok üzülüyorlar yani. Çünkü Turanların komşuları da Turanlar çok seviyor. Ve Turanların nüfuslarının artması için elinden gelen bütün yardım yapıyor ya komşular. Demek komşu ilişkileri orada başlıyor. <laughs> Gerçekten. Turanların komşuları bu duruma çok üzülüyorlardı ve Turanların nüfuslarının artması için Turanlara yardım ediyorlardı. Turanlar çok iyi kanun ve yasa uyguluyorlardı. Turanlar çok iyi kanun, yasa uyguluyorlardı. Turanlar zamanında çıkan bir kanunda, Turanlar zamanında çıkan bir kanunda her erkek ailesine mecburen bakmak zorunluluğu getirildi. Çok önemli. Turanlar zamanında çıkan bir kanunda her erkek ailesine mecburen bakmak zorunluluğu getirildi. Kanunlara bakın. Turan kanunu. Aynı zamanda Turan Devleti çocukları da himayesine alarak onların en iyi şekilde yetişmelerini sağlıyordu. Aynı zamanda Turan Devleti çocukları da himayesine alarak onların en iyi şekilde yetişmelerini sağlıyor. Yapmış oldukları yasaların, kanunların adaletli olması nedeniyle sonuç olarak Turan nüfusu sayısal üstünlüğe ulaştı. Yapmış oldukları kanunlardan dolayı sayısal üstünlüğe ulaştı. Deneme yanılma sonucunda Turanlıların sistemleri, sosyal çözümlerini, ekonomik problemlerini ve çözümlerini, Turanlıların bıraktığı yoldan bizler, yani Batılılar, yaşadığımız yerler Batılılar.
20. yüzyılda hala devam ettiriyoruz. 20. yüzyılda hala devam ettiriyoruz. Turan'ın bıraktığı yoldan. Semitler yani Samiler ırk olarak ürün hırsızı. Semitler yani Samiler ırk olarak ürün hırsızı, yağmacı ve enerjiktiler. Her zaman hükümetlerinin başında peygamberler, patrikler olurdu. Patrikler olurdu. Geneline baktığımızda göçebe tarzı yaşamları vardı. Değeri sayılır bir imparatorluğa sahiptiler. Altın kapılı şehri yönetiyorlardı. İkinci haritada belirtildiği gibi sonlarında Semitler Akatların gücü karşısında geri çekildiler. Yani Semitler Akatların gücü karşısında geri çekildiler. Üçüncü haritada, sayfa 59'dayız. Üçüncü haritada belirtildiği gibi bundan 100 bin sene önce Akatlar Semitlerin iktidarlarının hükümranlıklarını tamamen ortadan kaldırmışlardır. 100 bin sene önce hakimiyet tamamen Akatların eline geçmiştir. Semitler karşısında şu diye bir Semitler tarih sayfasından silmeye başlamıştır. Tamamen ortadan kaldırdılar. Akatlar 6. alt ırk olarak bildiklerimiz. Akatlar 6. ırk olarak bildiklerimiz. Yani Turanlar içine giriyor arkadaşlar. Akatlar bir 6. alt ırk olarak bildiklerimiz. Ticaretle, denizcilikle ve halkın da aynı zamanda bilinçlendiriliyor. Bütün halklar yani. Akatlar. İlim, bilim yolundan gidiyor. Bilim. Ve toplum sabit fikirde oluyor yani. Bu eğitimde, bilim karşısında. Ve doğal olarak oligarşik yönetimleri vardı. Ve doğal olarak oligarşik yönetimleri vardı. Özel bir çizgiyle belirtelim. Sparta'dan örnekle, özel bir çizgiyle belirtelim. Sparta'dan örnekle modern zamanlarda yönetim şeklinde yöneticiler iki kralın bir tek şehri yönetmeleri sıkça görülmüştür. Sıkça görülmüştür. Yıldızları gözlemlerinde Akatlar yani.
Bunu denizcilikte kullanmaları, yıldız üzerinden kullanmaları, bunu denizcilikte kullanmaları bu ırkın yani Akatların çok büyük gelişim göstererek astronomi ve astrolojide çığır açmışlardır. Akatlar. Bizim Anadolu'da yaşayan Akatlar. Kafkasya'da yaşayan Akatlar. Süveyş'te yaşayan Akatlar. Cebeltarık'ta yaşayan Akatlar. Yani Akdeniz'de bütün boyunca yaşayan Akatlar. Yıldızları gözlemlerinde bunu denizcilikte kullanmaları bu ırkın yani Akatların çok büyük gelişim göstererek astronomi ve astrolojide çığır açmışlardır. Moğol Tatarlar, yani Moğol Tatar selefleri ise onların selefleri olan, kaba olan Turanlardı. Ya bir de kabaymışız ya Turanlara bak. Engin Sibirya bozkırlarında doğan, Sibirya'nın doğusu, orada doğan bu Turanlılar ilk zamanlar Atlantik kıyısıyla ilişkileri yoktu yani. İlk zamanlar. Yani çünkü Atlantik'te yaşam 3 milyon sene önce vardı yani. 4 milyon sene. İlk zamanlar Atlantik kıtası ilişkileri yoktu. Tamamen göçebeydiler. Çok gelişmişlerdi. Çok gelişmişlerdi. Fiziksel ve dinsel olarak. Fiziksel ve dinsel olarak. Turanlardan kalan yönetim şekillerinde beyler en üstünü olanlardı. Turanlardan kalan yönetim şekillerinde beyler en üstün olanlardı. Geliyoruz son sayfaya. 60. 59-60. Görüyorsunuz değil mi? Gelişimleri. Bazen iktidar sahipleri, bazen ruhani lider olurlardı. Bazen iktidara sahip bu beyler yani. Beyler bazen iktidarın sahipleri, bazen ruhani lider olurlardı. Görüyorsunuz değil mi? Zaman ne çabuk geçiyor. Neler oluşuyor. Zamanla insan nasıl evrimleştiği, ırkların nasıl oluştuğu. Bu şekilde anlatıyoruz ki yani insanlar daha iyi anlasın yani. Zamanla halkların nüfusunun artmasıyla, burada göçler kısmına geçtik yani çünkü 60. sayfada göçler kısmı. Zamanla halkların nüfusunun artmasıyla mecburi gereksinimlerden dolayı her ırk kendi çabalarıyla ayakta kalmaya çalıştılar.
Her ırk kendi çabalarıyla ayakta kalmaya çalıştılar. Şunu hatırlatmak lazım ki ilk zenit olayı, birinci Toltekler zamanında olmuştu. İlk zenit olayı birinci Toltekler zamanında olmuştu. O zamanki insanların Atlantik'teki topraklarda halkın yaşadığı toprakların içindeki insan nüfusu, o zamanki insan nüfusu bugünkü İngiltere ve Belçika'ya eşdeğerdir. Yani. O zamanki insan nüfusu bugünkü İngiltere ve Belçika'ya eşdeğerdir. Yani zamanla halkların nüfusunun artmasıyla mecburi gereksinimlerden dolayı her ırk kendi çabalarıyla ayakta kalmaya çalıştılar. Şunu hatırlatmak lazım ki ilk zenit olayı birinci Toltekler zamanında olmuştu. O zamanki insanların Atlantik'teki topraklarda halkın yaşadığı toprakların içindeki halkın toprakların yaşadığı toprakların içindeki insan nüfusu bugünkü İngiltere ve Belçika'ya eşdeğerdir. Şu gerçek ki Atlantik'te o zamanlar kurulan sistemlerdeki sömürgecilik maalesef üzücü ve mantıksız olan tarafta bu sömürgecilik hala 20. yüzyılda Atlantik'in bize bıraktığı mirasın sürdürülmesi hala anlaşılır gibi değildir. Hala anlaşılır gibi değildir yani. Atlantik'ten kalan sömürge sistemi hala devam ediyor. 20. yüzyılda bile hala anlaşılır gibi değil. Üzücü bir şeydir. Bundan sonraki bölümde görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Sizlere şimdi hoşça kalın diyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Saygılar. Evet, tarihe devam. Tarih çok önemli. Tarih bilmek, geçmişi bilmek, bugünü bilmek, geleceği bilmektir yani. Tarih bilmek, kendini bilmektir. Kendini bilmek, insanı bilmektir. Sevelim, sevilelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güzel insanlar, hoşça kalın.